Dünyanın temeli adalet üzere kuruluydu. Savcı Mehmet Selim Kiraz zalimlerin karşısında bir dağ gibi durdu. O sonsuzluk ırmağından şehadet şerbeti içerken dikenlere su verenlerin kaynağı kupkuruydu.
Şehit savcı Mehmet Selim Kiraz'la ilgili skandal paylaşımlar yaptı. Alçak saldırıyı övdü, tehditler savurdu. Terör sevici İ B B personeli C H P'li Yıldız tutuklandı. C H P Parti Meclis Üyesi Gökhan Günaydın'ın sekreteri Eda Ezgi Yıldız aynı zamanda İ B B İsyon A Ş'de insan kaynakları uzmanı kadrosundaydı. Sosyal medya hesabından skandal paylaşımlarda bulundu. sekiz yıl önceydi. otuz bir Mart iki bin on beşte D H K P C'li teröristler tarafından makamında şehit edilen Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ın alıkonulduğu ana ait fotoğrafı yayınladı. Bu da yetmedi. Adalet, Adalet Sarayı'nda böyle sağlanır notunu düştü. Kalleş saldırıyı övdü, tehditler savurdu. Terör paylaşımları yeni ortaya çıktı. Paniğe kapılan C H P'li Yıldız sosyal medya hesabını kapatarak kurtulmaya çalıştı ama kurtulamadı. Büyük tepki çeken paylaşımlar yargıyı harekete geçirdi. Hakkında soruşturma başlatıldı. C H P'li Eda Ezgi Yıldız yakalandı. Terör örgütü propagandası yapmak suçundan gözaltına alınan Yıldız işten de kovuldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Bir iştirak şirketi personelimizin sekiz yıl önce şehidimizle ilgili yaptığı paylaşım asla kabul edilemez. Çalışanın iş akdi otuz Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle feshedilmiştir denildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheli adliyeye sevk edildi ve çıkarıldığı mahkemece örgüt propagandası yapmak suçundan tutuklandı, cezaevine konuldu.